Kaz tüyü mont nasıl yıkanır? Bütün forumlara baktım, bulamadım. Ortalama yazılanlar genelde tenis topu ve pimpon topuna dair yazılanlar vardı. Ben tenis topunu tercih ettim. Kaz tüyü montumuz burada. Deterjanımız bu. Yumuşatıcımız bu. Yumuşatıcımızı da koyuyoruz. Attıktan sonra makinede elde yıkama modunda 20 derece sıcaklık zannedersem. 30 derece sıcaklıkta elde yıkama modunda atıyoruz. Bakalım, bu bir denemedir. Baktım tüm forumlara, internette araştırdım ama ne yazık ki videolu bir açıklama göremedim. Sizin için denemiş olacağım. Sonunda bakalım ne olacak ve başlıyoruz. Evet, şu anda durulama moduna geçti. Tenis topu burada ne işe yarıyor merak ediyorum ama büyük bir ihtimalle topaklaşmasını engelliyor. <clears throat> Su içinde yüzüyordu sabahtan beri. Şu anda durulamada. Bakalım yanlış doğru ama görmüş olacağız çıkınca. Kazana resmen yapışmış durumda şu anda. Son 2 dakikamız. Viten montumuzu çıkarıyoruz. Tavsiyelerde asarak kurutmayın denmişti. Hiçbir topaklanma şu anda yok. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Kuruyunca eminim eski haline gelecektir. Gene de kontrol ediyorum ne olur ne olmaz. Bu kadar.